Günde kaç kez telefonumuzun ekranına bakıyoruz? Kaç bildirim, kaç mesaj, kaç beğeni? Zihnimiz sürekli bir veri akışı altında. Peki ya kalbimiz? Ona kaç bildirim geliyor ve biz kaçını fark ediyoruz? Büyük bir zat şöyle der: gökten gelen ilahi bildirimleri, ilhamları duymak istiyorsan, dünyanın gürültüsünü biraz kısman gerekir. H Z Peygamber S A V Efendimiz, kalbin zaman zaman paslandığını ve bunun cilasının zikir ve ölümü hatırlamak, yani hayatın geçiciliğini fark etmek olduğunu buyurmuştur. Bugün modern dünyada buna dijital detoks diyorlar ama bizim medeniyetimizde bunun adı itikaftır. Yani dünyadan çekilip kendi içine, asıl sahibine yönelmektir. Bir düşünce, bir etkileşim. Telefonumuzun şarjı yüzde ona düştüğünde telaşla priz arıyoruz. Peki ruhumuzun şarjı bittiğinde, daraldığımızda, bunaldığımızda ne yapıyoruz? Unutma, priz duvardadır ama huzur seccadededir. Küçük bir hatırlatıcı. En önemli takipçimiz, sağ ve sol omzumuzdaki meleklerdir. Onların kaydettiği içerikler, sonsuzluk ekranında karşımıza çıkacak. Soru: seni dünya gürültüsünden çekip alan, kalbine huzur bildirimi gönderen o özel an veya ibadet hangisi? Bir kelimeyle yorumlara bırakır mısın?